Dince konuşan ilimce konuştuğunu düşünür. Yaşamın sahasında bu böyle mi? Bu böyle mi? Yok canlarım, yok. Herkes ilimce konuşsun diye bekledik. Herkes kendini dillesin diye bekledik. Ve herkesin kalem olması için çabaladık. Harı yükseltmeden aklın sahasına inilmez ki. Hak sahaya kodlanmadan şavkın kelamı olunmaz ki. Yaha, kelam ol dedik. Kendini dinle dedik. Hakkın kalemi ol dedik. Önün açık, kram değil, kalem olan ol dedik. Dünya insanı çok huzurlu olsun diye, çok huzur bulsun diye ışık yağmurlarını yağdırdık. Nerede insanlık çalışma yapıyorsa oraya indik. Ve dedik ki insan çanı çaldı, yağmuru yağdırdı, ışığını yaktı, genişledi ve biz orada olabiliriz. Burada bu yoğun çalışmada da kodlanan ilim tüm sahaları kaydetti ve geçişler yapıldı. İşte büyük kök kayıt burada oldu. Tüm genişlemeler buradan gerçekleşti ve buradaki çalışma mutlak kuyuların en derinlerine kadar idrak kapılarını açtı. İdrak kapılarından öteye vardık ve tohumları kodlayarak mahrek olduk. Biz zaman sırrı olan dili ilimle dinlettik ve biz umman olduk. İşte canlarım, ruhsuz olmayışımızın sebebi budur. Değerliler, <clears throat> ran kapıları vardır. Bu kapılardan çok söz edilir. Bu esas geçiştir. Ran kapısı. Ran kaynakta ışığı kapıya kodlayanın diriliğinde kodlanır. Ran kapısından geçtiğiniz zaman eşiği atlarsınız. Ama o geçiş mutlak geçiştir. Hepiniz iyi anlayın ki geri çekiliş de denilir buna. Ran geçişi. Ama geri geçiş. Hepimiz iyi bilelim ki genişlemek mutluluk da genişleyenin geçişi şartı var. Herkes genişleyerek ran sahasına ulaşır ve oradan gerçek kayıtları kodlayarak ilim sahalarına varır. İşte kaha denilen saha mutlak kulluk sahası, ran geçişinden sonraki sahadır.
Ve orada gerçek kapılar kodlanmıştır. Geçişler yapıldıktan sonra saltanat sahalarına kayıt olunur. Ve o saltanat sahalarından ötelere kaynak sahalar muktedir kodlamalarla dürümlenir. İyi ki çamur yoğuranlar da çamurdan aşıp geçerler ve kulluk kapısına varırlar. İşte kaynağa varış budur. Mutlak kulluk dediğimizde bu zaman kapısında olur. Bizler çok mutluyuz ki bu zaman kapılarından geçtik ve kaynak kulluk sahasına ulaştık. Hususiyetle biliniz ki kaçı geçebilir diye sorduklarında şu söylenmişti: İkisi geçse, üçü kalsa yeter. Ve dedik ki biri geçse, tek biri geçse hepsi geçer. İşte bu meclis bunu yaptı. Ve hepimiz bir tek olarak buradayız. Bir geçiş, tüm geçiş. İşte bu. Ve sizler, hak tınıyı kodlayanlar, has olanlar ve ruhu muktedir olanlar kucağınızdaki güçten ötesiniz. Bunu gördük. Biz zorda kalsak, gerçek şu ki bu meclis bizi kodlar, koklar, korur. Biz yağmuru yağdırmasak bu meclis yağmur olur, yaşam olur, kayıtlara iner, Yaradan tahtını teklikle kodlar ve yağmur yaşam olur. Eminiz ki bu meclis Bisui'dir, bizdir. Başkalık yok burada. Teklik var. Kendini ekmek diye dilleyen çokları burada kurul kayıtlamaları için kodlanacak ve tohumlanacak diye bildik. Başka nedir olan? Niye bu çalışma olmakta? Mustafa Kemal der ki, kantar değil bura, kaynaktır. Kantar olsaydı karanlıkta olurdu. Aşktır bura, haktır bura. Sıkı tutunun buraya. Burası murattır. Ve derim ki, Atatürk insana ilim verdi. İnsan şafak oldu ve Yaradan yağmuru yağdırdığında imparatorluk ilmi buraya göz oldu. Özün sözü oldu. Çözdük dünya ilmini, burada çözdük. Özsüz, sözsüz kalmadı insanlık.
Gönlü güçlü olan sessiz sahaları dinleyen, yağmur olup yağan bu meclise şükür ettik, şükrettik. Sizinle olmak mutlaka mutlaka hırsı aşmaktan geçer diye düşünenler, bil cümle, ilim cümlesi, bir tek kelam insan ve der ki her biri, yarını kodlayan bugün burada, hiç kimse kendini dinlemese de, kendi olmasa da, yolu bulmasa da bu meclis o olur, yol olur ve her biri randan aşıp geçer, şavka varır ve hak teklikte, kaynakta kült olur. Sizi kucaklıyoruz.